Yemin ederim çok güzel. Siz durun, daha güzel güzel artık kombinler mombinler yaparız. Her şey böyle çok iyi olacak beraber. Her gün. Durun size şimdi kokuyu göstereceğim, ondan sonra şey göstereceğim. Ya sevdiğin, değer verdiğin insanlardan böyle bir hediyeler, bir şeyler gelince kıyamıyorum. Yani takmaya bile kıyamıyorum o kolyeyi. Hı, bahsettiğim parfüm şu. Bu hala olduğu gibi yani. Çok az kullandım. Şu koku. Heh, Libre. Bu güzeldi ya. Bunu bayağı bir kullandım yani. Sonra bundan <laughs> yeni bir tane almıştım. Onu götürmüşler evden. Alıp götürmüşler şu Libre. Bunun kokusu güzel ama işte. Yenisini alıp götürdüler. Bu da bahsettiğim işte. Bu. Bu hala hiç kullanmadım. Çünkü çok ağır bir koku. Kolyeyi göstereceğim. Valla şu an kaç T L hiç bilmiyorum Libre. Abi parfüm, şimdi size kolyeyi göstereceğim. Canlarım bir dakika. Hazır mısınız? Aa, yerinden çıkmış. Durun bunu bir takayım. Bekle. Kolyem çok güzel ya. Of. Bir dakika durun.
<gasps> Aa! Anam ya, üf işte bir şeyi çok sevdiğiniz zaman o şeye illa bir zarar bir şeyler geliyor yani. Onun için çok sevmemek gerek biliyor musunuz? Veya bir şeyi çok istememek gerek. Ne kadar çok isterseniz o kadar imkansızlaşıyor. Hı. Arkadaşlar şunun şöyle sallanması kalp atışıymış bu arada. Durun ha. Kalp atışıymış yani. Çok güzel değil mi? Ha? Çok tatlı ya. Takmak istemiyorum yani bir zarar <laughs> gelmesin diye kolye. Çünkü gerçekten bunu bana hediye eden kişi çok değer verdiğim biri. Bir de şöyle bir şey var. Bunun küpesi de var. Küpesini de göstereyim size. Hı. Yani.